Merhaba dedeciğim. Virüsten dolayı yanına gelemiyoruz. Seninle röportaj yapabilir miyiz?
Merhaba kızlar. Tabii ki röportaj yapabiliriz.
Senin çocukluğunda yirmi üç Nisan nasıl kutlanırdı? Anlatır mısın?
Bizim zamanımızda sınıflar süslenirdi, okullar süslenirdi. Şiir ezberlerdik, şiir okurduk, oyunlar oynardık okulun bahçesinde. Piyes hazırlardık, piyeste oynardık. Okulumuzu baştan sona süsler, hep beraber eğlenirdik.
Dedemize bu güzel röportajı için teşekkür ediyoruz.
Kızlar rica ederim, sizin ve tüm çocukların çocuk bayramını kutlar, nice bayramları temenni ederim.
Atamıza bu güzel bayram için minnettarız. Dünyadaki bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Övünün büyükler, sevinin küçükler.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek, çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Bugün yirmi üç Nisan çocuklara armağan.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.